Bekarlık sultanlık mı?
Bence sultanlık bekarlık. Çünkü kimse yani bir söz vermek zorunda kalmıyorsunuz. Rahatlıkla istediğiniz yere gidebiliyorsunuz.
Birisiyle evli olmak gerçekten çok birisine bağlayıcı ve kısıtlayıcı bir şey olduğunu düşünüyorum.
Ben kraldım lan bekarken. Padişah kimdi? Kral kimdi? Ulan bendim ben. Üstüme yoktu ya dünyada.
Bekarlık sultanlıktır. Yani bir ilişkin olup başını ağrıyacağına rahat kafayla takılacaksın, başka hiçbir şey değil.
Tabii ki de sultanlık. Ya şimdi sevgilin olduğunda illaki sana gün içinde mesaj atıyor. Ben şu an Kayseri'den geliyorum. Ne karışan var, neredesin diyen var.
Yok ya. Allah Allah.
Ya.
Maddi yönden dolayı sultanlık. Ama maddiyattan dolayı ma- maalesef evlilik olayı çok zorlaştı. Artık evli çiftler birbirine sarmaya başladı.
Emciye gitti bana muska yaptı. Nereden biliyorsun tutmamış gitti bozdurdum sana.
Vay vay vay.
He,
Sen bozdurdun.